İlişkilerde kendinizi güvensiz hissetmek. İlişkiler, endişelenmek için pek çok sorunla birlikte gelir. Her iki birey de ilişkinin uzun sürmeyeceğinden endişelenir. Endişe, ilişkinizde ele alınması gereken bir sorundur. Ancak daha çok sizin içinizde yatan kişisel bir mücadeleye de işaret ediyor olabilir. Bu nedenle, kendinize tam olarak endişenizin ne olduğunu sormanız önemlidir. Endişenizin farkına vardıktan sonra, kendinize bunun makul olup olmadığını sorun. Güvendiğiniz bir arkadaşınıza düşüncelerini sorabilirsiniz. Endişe için mantıklı nedenleri ele alabilir ve birlikte çözüm üretebilirsiniz. Ancak asıl sorun kendi algılarınız ve korkularınızsa, bu durumda sorunun sizde olduğunu kabul etmeniz önemlidir. Sadece endişeleniyorum diyerek kendinizi rahatlatabilirsiniz. Ardından dikkatinizi partnerinizin ve ilişkinizin olumlu yönlerine odaklayabilirsiniz. Partnerinizle güvensizlikleriniz hakkında konuşabilirsiniz. Sadece endişeleniyorum düşüncesi kolay olmasa da basit bir çözümdür. Bunu kendinize birçok kez tekrarlamanız gerekecektir. Böylelikle kendinizi daha az güvensiz hissedecek ve ilişkiniz hakkında daha güvenli duygulara açık olacaksınız.